Sayın Yönetim Kurulu'na bizi son saat ve buraya koydukları için bir kere daha müteşekkiriz. Her türlü destekleri için teşekkür ediyoruz. Yani orası işin şey tarafı ama bu şekilde olunca tabii ki bu şekilde oluyor. Genel anlamda hani geçen sene için ki hatta bu kongre sürecindeki destekleri için müteşekkiriz kendilerine. Hani bu bizim Mjima oturumu genelde bu kadere uğraması sorununu çözemedik hala. Evet, şimdi bu oturumda Yüce Derneğimizin <laughs> bilimsel yayın organı Mjima'nın geçen senesini tartışacağız. Öncelikle ben kısa bir sunum yapacağım. Editorial Board'dan dört hocamız, Yaşar Hoca, Özlem Hoca ve Selçuk Hocalar buradalar. Benim sunumumdan sonra bu sene Editorial Board üyelerinin puanlamalarıyla geçen senede, ondan önceki senede de aynı şekilde seçtik. 4-5 abstractlarda kullandığımız yöntemlerle, yani puanlama sistemi, işte title, işte metot, bulgular, ulusal önem, uluslararası önem, hani orada kullandığımız puanlama sisteminin aynısını yayınladığımız tüm araştırma makaleleri için de kullandık ve o vesileyle 2018 yılında yayınladığımız en iyi araştırma makalesi seçilen makaleyi Yaşar Hoca o ekibi temsilen karaciğer nakli yazısı, o sırası gelince ben sunacağım zaten. O sunulacak ve Yükseköğretim Kurumu'nun bilimsel yayınlarla ilgili yönerge, evet, yönerge mi, yürütme mi, şey mi, ne o, hani onu yönetmelik mi, hani ona orada sıkıntı olmakla birlikte Yükseköğretim Kurulu'nun bilimsel yayınlarla ilgili yönergesi bize neler söylüyorla ilgili bir sunumu da Sayın yine Yaşar Hocam yapacak. Ben sözü aldım elime, şimdi devam edeceğim doğal olarak. Şimdi tarihçeye bakmakla başlamaktan hoşlanıyorum ben genel anlamda. 2011 yılında o zaman benim de hatta Özlem Hoca ve Yaşar Hoca'nın da içinde bulunduğu yönetim kurulu döneminde, Haluk Vapoğlu Hoca'nın başkanlığı döneminde dergi kuruldu. Dilek Hoca'nın kurucu editörlüğünde kurduk. 2011-15 yılları arasında bilimsel tıp işin içindeydi. Onlarla birlikte çalıştık. 2015 yılında o zamanki EKMUD Yönetim Kurulu yeniden bir ihale açtı ve Galenos'ta çalışmaya başladık. 2015'te 4 senelik baş editörün 4 senelik görev süresi dolduğunda da hani ben görev devraldım yönetim kurulunun yine takdiriyle. Yani Dilek Hoca'ya her zaman olduğu gibi bir kere daha teşekkür ediyorum. Evet.
Bizim ekip Tristan Lyon'da, İlker İsviçre'de, Hatice Hanım da bizim derginin ana emektarı diyebiliriz. Yani dergiyi ana yürüten kişi, yani dergimizin sekreteri diyebileceğimiz kişi Hatice Hanım. Ediz Hoca, Sedat Hoca, Özlem Hoca, ben. Pascal Napoli'den, dün de birlikte onunla menenjit oturumunda birlikte konuştuk. Yaşar Hoca ve Selçuk Hoca. Evet, editorial board'u oluşturuyoruz. Hani ilk yaptığımız iş herhalde web sayfasını bir revize etmek oldu. Scholar One sistemine geçtik. Yani bu uluslararası iki tane temel makale değerlendirme sistemi var. Birisi Scholar One, diğeri de Editorial Manager. Yani birisi Scopus ve Elsevier tarafının, birisi de Thomson Reuters, artık Clarivate Analytics oldu. Onların sistemi. Şimdi hani son 4 sene için baktığımda hani gördüğünüz gibi gelen yazı sayısı giderek arttı. 2018'de 74, 2017'de 56, 2016 16 yazı gelmiş. 2019'da en son 16'dayız. Son 12 aydaki ilk karar istatistiklerimiz 51 günde. Hani 1-2 günde yani 3-5 günde karar verdiklerimiz de var. Hani daha uzun sürenler de var. Ortalamamız 51 gün. İlk başvurudan yayınlanmaya toplam 77 gün. Yani şurası uzun sürmekle birlikte bundan sonraki süreç genelde daha kısa sürüyor bizim açımızdan. Kabul oranımız 50-50 gibiyiz şu anda. %50-50 civarında kabul ret oranımız var. Evet, hani hakem kısmı herhalde bizim tüm ulusal ve uluslararası dergilerde bile hani karşılaştırdığımızda pek çoğundan hani hakem değerlendirme kalitesi olarak oldukça iyi olduğumuzu söyleyebiliriz. Hakem, yani en az 3 hakeme gidiyor her yazı. Medyan 4 hakem, yani 7'ye kadar çıktığımız minimum 3 oluyor. Şimdi hani daha sonra göstereceğim. 2018 için 124 hakem, 20'si Türkiye dışından meslektaşımızın değerli katkılarıyla gerçekleşmiş. Şunu yapmaya çalışıyoruz yani hani şöyle hani hakemlik ve iyi hakemlik, iyi editörlük ne yapıyor derken bu bence çok güzel bir karikatür. Hani şundan şunu oluşturmaya çalışıyorsunuz. Bazı eklemeler artı olabiliyor, bazı eklemeler hani tartışılabilir olabiliyor ama hakem haklıdır. Hani burada olan herkese söyleyeceğim şeylerden bir tanesi hakem haklıdır gibi kabul edip genelde yapmaya çalışmakta fayda var. Hele baş editör de hakemle aynı kanadaysa yapmakta fayda var. Şimdi bizim yaptığımız değişik işlerden birisi yazılar, hani biz hem İngilizce hem Türkçe yayın kabul ediyoruz. Gelen Türkçe yayınları hakemlik sürecinin sonunda kabul edecek olursa İngilizceye çevirip yayınlıyoruz. Yani ana yayın dilimiz esasında İngilizce ama Türkçe gelen yazılar çift dilde yayınlanıyor.
Bunu uluslararası indekslere, özellikle PubMed Central'a girme açısından o süreci hızlandırabilmek ve oraya aday olabilmek açısından yaptık. Derneğimizin yönetim kuruluna da bu konudaki desteği için teşekkür ediyoruz. Çünkü biz çeviriyoruz. Yani dernek karşılıyor bunun çevirisinin, sürecinin maliyetini. Evet, 2 senedir bu işi böyle yapıyoruz. Kongre özel sayıları son kısımda bahsedeceğiz. Kongre özel sayılarının da derginin atıf çeşitliliğini, hem bizim yayınladığımız yazı sayısı biraz sonra konuşacağız. Geçen sene 38 yazı yayınlamışız. Yani bize birileri atıf yapmak istediğinde o veya bu sebepten atıf yazacak yazı bulma çeşitliliğini kolaylaştırsın diye dergi supplementlerini yayınlamaya çalışıyoruz. Ayrıca hani yazarların da işte hani akademik teşvik vesaire gibi şeylerden de artı şeyleri oluyor tabii ki, katkı alabiliyorlar. 4 senedir en iyi araştırma yazısı ödülünü veriyoruz. Hakemlik yapılması gereken, hakemlik yaparken dikkat edilmesi gerekenler, özet yazarken dikkat edilmesi gerekenler, hani bu sene yok bilimsel araştırmalar ve bilim etiği yönergesi, hepsinde derginin gelişim sürecinin özeti bu 4 senedeki mjima oturumlarında hep sizlere paylaşmaya çalıştık. Özellikle araştırma makalelerini desteklediğimizi söylememiz gerekir. Orada da tezler biraz sonra, hani özellikle bölümlerinizde yayınlanmamış tezlere talibiz, onu defalarca söylüyoruz. Hani ilk submission'ı gönderme açısından hani bir makaleyi bir derginin sisteminden adapte halinden, eğer software kullanmıyorsanız bir diğer dergiye adapte etmek bir saate kadar insanın zamanını alabiliyor. İlk submission esnasında dergiye gönderirken bizim dergimize illaki %100 uysun gibi bir beklentimiz olmuyor. Hani submit as it is gibi, hani İngilizcesi olarak onların öyle kullandığı sistemi kullanıyoruz. EndNote'da varız hani kullananlar için, hatta Zotero için de varız. Onun eklentisi de şeyde var. Bizim web sitesinde var. Yani Zotero ve EndNote'da bizim stilimize uygun çevirebiliyorsunuz referanslarınızı yazarken. Bu sene yaptık bunu. Hani aldığımız atıfları web sitesinde şeffaf bir şekilde paylaşıyoruz. Yani bizim açımızdan da impact factor vesaire kendimizce hesaplarken unofficial faydası da oluyor gerçekten. Rahatladık o açıdan. Ulusal, uluslararası atıfları, derlemeleri takip ediyoruz. Mesela bu sene 38 yazı yayınladık. 2 tanesi Fransa'dan. Yani uluslararası bir önceki sene İsviçre'den, yine Fransa'dan yazılar vardı. Ama bunların sayısı muhtemelen bu sene artacak. Mesela şu anda 2 tane İran'dan, bir tane Hindistan'dan, bir tane Afrika'dan, Nijerya'dan yazı var. Muhtemelen bu sene uluslararası çeşitlilik biraz daha artacak gibi gözüküyor. Elimizden geldiğince hem Facebook sayfasında derneğin hem de yani aralarla ben e-mail olarak sisteme atmaya çalıştım.
Şimdi bunlara kayıtlıyız şu anda. Bunlardan en bilineni Emerging Sources, Web of Science, yani sıkça kullandığımız. Bunların hani bu HINARI Dünya Sağlık Örgütü'nün bir indeksi. Bunların alt indeksleri de var. Index Copernicus nispeten ve DOAJ sık kullanılan indeksler bunlardan. PubMed, Scopus ve Science Citation Index Expanded'da ESC'de indekslendiğimiz için zaten Science Citation Index Expanded'da süren olarak onlar değerlendiriyorlar. PubMed ve Scopus açısından da yine değerlendirme aşamasındayız. Şimdi burada, şunu şurada benim Mac'te gözükmesini bir türlü sağlayamadım. Kusura bakmayınız o açıdan. Ama bakın şurası 24. İlk 3 sene 12, 13, 24. Sonra 14, 12, işte 21 ve 38. Yani son 3 senedir şu artışı sağlamayı başardık. Şu 24'ten sonra hani 2014 ile Galenos'tan bilimsele geçiş sırasında dergide bir miktar ivme kaybetti. Ama Scholar One'a girip ESC'yi de girdikten sonra ivme gördüğünüz gibi yukarıya doğru çıkıyor. Bu sene muhtemelen şuralarda bir yerlerde bitireceğiz diye tahmin ediyorum. Bu sene 7 araştırma, 2 derleme, 1 editöre mektup, 1 klinik resim şu ana kadar yayınladık. Geçen sene 38 yazı yayınlamışız, 17 araştırma yazısı yayınlamışız. Şimdi bu impact faktör son 2 sene içinde yayınladığınız yazıları payda kısmına yazıyorsunuz en olarak. Aldığınız atıf sayısında toplam ama derginin her yerde bütün yazıların aldığı atıfları da pay kısmına yazıyorsunuz. Bizim overall impact faktörümüz, yani tüm aldığımız atıfları, yani Science Citation Index veya Web of Science'deki dışındakileri de kale alacak olursak 0.625 gibi. Ama SC Expanded Web of Science'deki atıfları alacak olursak 7 bölü 24, yani aşağı yukarı 0.291'deyiz şu anda. Bunlar Web of Science'da aldığımız atıflar. Şu mavi olan self-citation, yani bizim kendi dergimizde kendimize, yani onu hani yazarın kendisi olmasa bile aynı dergide aynı dergiye yapılan atıf self-citation kabul ediliyor. Zaten hani son bir senedir dergideki Science Citation, yani self-citation'ları azaltmak için hani kabul etme aşamasından sonra bile hani bu atıfı mümkünse değiştirsin diye yazarlardan ricalarda bulunuyoruz. Bunlar da diğer indekslerde, hani ulusal dergilerde çoğu zaten indekslenen yazılarda ki aldığımız atıflar. Toplam 15 tane son 2 senedeki yazıya atıf almışız. Bir de 5 yıllık impact faktör var. Size söylediğim şeyin hani son 2 yıl değil de son 5 yıl içinde yayınladığınız yazıların aldığı atıfları birbirine ve yazıların sayısını orantılıyorsunuz.
Evet. Şimdi hani burada bir önceki sene daha iyiydik esasında. Hani genel anlamda son 5 yıldaki yayınladıklarımız çok fazla atıf almamış. Burada düşüyoruz bu sene. 0.021, hatta Expanded Web of Science'da son 5, şu son 2 yıla almışız ama son 3, ondan önceki 3 yıla pek atıf almamışız bu sene. Ondan önceki hani ilk 2 sene yayınladığımız yazılara atıflar var. Hani onlar almış ama 3-4 tane atıf o şekilde. 5 yıllık impact faktörü etkilememiş onlar. Evet, bunlar o iki atıf. Yani bir önceki sene mesela 5 yıllık impact faktörümüz 0.21'miş genel anlamda. Immediacy Index'te bu sene yayınladığınız yazıların bu sene aldığı atıfları inceliyor. Yani anlık etkisini bir nevi yayınladığınız yazıların üçüncü parametre. Hani dergilerin bir etkisini incelemekte kullanılan. Orada hani 0.071, ikisi de self-citation değil. Bu sene yayınladığımız yazılar atıf almışlar. Ama Türk atıfları bunlar. En çok atıf alan 3 yazı bu sene değişmedi. Bu 3 yazı en çok atıf alan yazılar. En çok okunan yazılar, evet, Oral Session en çok okunmuş. Geçen seneki <laughs> 2018 EKMUD'un. Hani orada herhalde zaten bayağı bir yazı vardı. Ama yazar sayısıyla ilişkili olsa gerek. Ardından da Misleading Radiologic Appearances diye hani Haluk Hocaların bir yazısı en çok okunmuş. Ardından da muhtemelen bir önceki senekinin en iyi yazısı Deniz Gazel ve Müşerref Tatman Utku'nun kolistinle ilgili yazıları ilk üç içinde girmiş. Bunlar da diğerleri birçok merkezli çalışma bu şekilde en çok okunan yazılarımız olmuş. Peki biz Editorial Board olarak siz Yüce EKMUD'un üyelerinden neler diliyoruz? Yani bu derginin sahibi olarak kabul ettiğimiz tabii ki derneğin kendi üyeleri oluyor. Öncelikle bilimsel çalışmalarınızı dergiye göndermek, araştırma makalelerinizi özellikle güzel, hani kendimizce öncelik veriyoruz. Tezlerin, hani bu benim yaptığım, bizim yaptığımız bir çalışmaydı zamanında. Bizden hani enfeksiyon ve mikrobiyolojiden yayınlanan tezlerin %10-15'i falan yayınlanıyor. Yani buradaki tüm yayınlar, yani sırf Science Citation Index Expanded değil, işte ULAKBİM falan vesairede baktığımızda yayınlanma oranının düşük olduğunu görüyoruz. Tezlere talibiz. Evet, her bilimsel derginin, bunu çok kullanıyorum, yaşayabilmek için bilimsel yazıya uluslararası indekslere girmesi için de atıflara ihtiyacı var. Sonuçta bu dergi, bu camianın dergisi ise hani her sene aşağı yukarı 500 civarı bir yazı enfeksiyon camiasından çıkıyor.
Web of Science'da taranan. Yani bunların yarısı yani EKMUD'un tarafından çıksa ve bunların da 5'te birinde bu dergi öyle veya böyle, hepsinde öyle söyleyeyim, sırf EKMUD dergisi mjima değil, hani ulusal dergilere hepsinde son ikisiye yönelik birer atıf olsa, yani eldeki ulusal dergilerin hemen hepsi Science Citation Index Expanded'a girer arkadaşlar. Ama bunda hani yazı yazarken yazanların ulusal dergiye, yani bu derginin mesela bu dernek içinde bu derneğin üyeleri özellikle bu derneğin dergisine atıfta bulunursa, ki hani yurt dışında emin olunuz ki işte CMI'nin ESCMID ilk kurulduğunda, hani CMI ilk kurduğunda girişi, mesela Amerikan Enfeksiyon Hastalıkları Derneği'nin en son açtığı Open Access derginin hemen SCI Expanded'e girişi bu şekilde atıf destekleriyle oluyor yani. Camiaların kendi yayınlarını desteklemeleriyle. Konuşmalarında yine hocalarımızdan dergide atıf kullanmasını uluslararası ve ulusal konuşmalarda rica ediyoruz. Evet, geldik hakemlerimize teşekkür faslına. Bunlar hani kırmızılar özellikle yurt dışından olan hakemlerin 2018 yılında bu uzun listeye gitmiş. Yani bu kadar her yazıyı bu kadar çok hakeme gidince hani hakem sayısı da artıyor doğal olarak. Evet. Hüseyin Göçek bilenler bilir, ben Göztepe'liyim, doğma büyüme, İzmirli ve Göztepe'liyim. Bizim en çok maçımızı yöneten hakem Hüseyin Göçek geçen seneden beri. Pek çok Göztepe'liden daha çok Göztepe maçına atanmış, pek çok Göztepe'nin maça gitme sayısından daha çok Göztepe maçına atanmış vaziyette. Genelde de bizim açımızdan bir felaket oluyor yönetim sistemi. Baş hakemdim şu 4 senedir. Hani baş hakem orada var. Bizim abstrakt yükleme sistemindeki hani o baş hakem bendim. Hani bizim hakeme dediklerimiz bir ihtimal bana da sekmiş olabilir. Ama 4 senede toplam 1800 civarında bildiriyi yönettim. Yani az buz iş değil gerçekten. Çok uzun ve yorucu bir süreçti. Bunlar yıllara göre sözel sunum ve poster sunum sayımız. Bu sene 103, geçen sene 198'di, iki sene 54-45 civarındaydı. Peki ne yaptık? Gelen bildiriler en az 2 hakeme gönderildi. İki farklı sonuç varsa, yani iki farklı sonuç varsa üçüncü hakeme gitti. Mesela red red dendiyse reddedildi %3 civarında. Kabul red red de reddedildi. Kabul red üçüncü hakeme gitti. Yani o üçüncü hakem de reddet dediyse reddedildi ki çoğu neyse ki kabule döndü oradan öyle veya böyle. 150'den fazlasında revizyon yapıldı. Hakemler revizyon istedi ve revizyonlar yapılmasını sağladık öyle veya böyle. Orada hani Sinem Hanım'ın da özellikle çok ciddi katkısı oldu var oradan. Sözlü iki hakem sözlü sunum dediyse sözlü sunum oldu ki hani yaklaşık Herhalde 100 küsür tanenin yarısı bu şekildeydi. Diğer yarısı, iki hakem poster dediyse poster oldu arkadaşlar, sayın hocalarım. İki hakem sözlü, üçüncüsü poster dediyse yine sözlü oldu ki yaklaşık 60 tane de aşağı yukarı bu şekilde. Şimdi bu grup değerlendirdi abstraktlarınızı, camiamızın hocaları. Onlar için hani akademik teşvik başvurularında kullanabilecekleri, hani hakem değerlendirme gibi bir metin de hazırladık ve kendilerine sunmak üzere Mimar Hanım'a verdik. Geldik son kısma. Mjima ne katıyor? 51 gün, hani şu an için bir ilk tur review'umuz var. Hani bu 40-41'e kadar çekebildiğimiz oldu. 30, 30, sonra yeniden 51'lere geldi. Sonra 45'lere düştü. Yani 40-50 gün arasında biz ilk turda review'u genelde dönüyoruz. Hani yüksek düzey kısmında hani kendimizi övmek gibi olmasın diyemeyeceğim ama gerçekten Türkiye şartlarında 90 persentilin üstünde olduğumuzu söyleyebilirim hakem değerlendirme kalitesinin. Yazıyı kazanmaya yönelik davranıyoruz. Uluslararası katılımlı hakem değerlendirmesi oluşturmaya çalışıyoruz. Medyan 4 hakem değerlendirmiş geçen sene. Kabul olduktan ortalama 77 gün sonra yayınlamışız. Yani DOI'si ve hani makalenin cilt adresi, makale no'su da dahil adresi olmak üzere provisional olarak yayınlıyoruz. İngilizceye çeviri Türkçe yazılar açısından görünürlüğümüz de giderek artıyor. Burada verileri paylaşmadım. Geçen sene mesela toplam 32 bin web sayfası ziyareti almış. Fena değil yani genel anlamda. PubMed'de bir başvurduk. Bizim provisional halini ana sayfaya koymamızdan hoşlanmadılar. O yüzden Ahead of Print diye bir link açtık. Öncelikle 2019'dan itibaren kabul ettiklerimizi Ahead of Print diye bir link var. Oraya tıklayarak görebileceksiniz. Ama makale numarasını yine veriyoruz. Ama Ahead of Print kısmında. Yani o kısmını revize ediyoruz. Tekrar değerlendiriliyor olacağız yani o açıdan. Scopus'ta başvuru aşamasındayız. ULAKBİM'de, ULAKBİM bizim gibi continuous yayınlanan dergilerden haz etmiyor şu ana kadar. Onlar istiyorlar ki sayı sayı yayınlansın. Biz de sayı sayı yayınlanmak istemiyoruz. Yani bizim gibi dergileri tüm dünya endeksliyor. BMC serisini biliyorsunuz. Aynı mantıkla çalışıyor bizim derginin mantığı. O BMC Infectious Diseases, BMC'nin 100'den fazla dergisi var öyle. Evet. Nobody loves the editors. Bu şahsiyeti tanıyan var mı? Kendisi Journal of Infection'ın editörü Robert Reed. Bizim Meningitis Study grubun kadim bir üyesidir kendisi. Yani Lancet vesaire de dahil pek çok üst düzey dergilerde şey var. Journal of Infection'da İngilizlerin Enfeksiyon Hastalıkları Derneği'nin editörü. Ben ilk baş editör olduğumda onunla paylaştığımda şöyle geçmiş olsun sana dedi. Editörleri kimse sevmez. Niye diye sordum. O da editörleri kimse sevmez dedi. <laughs> Evet.
Sıkıntı yaşamadık desek tabii ki dönem dönem yalan olur. Ama hani bu da böyle bilinsin istiyorum ki, şunu oynatmayı başarırsam. Dur bakayım. Takıldım mı? Robert'a dayanamadı sistem. Az kaldı ama. Ben mi çekmiyorum, bu mu çekmiyor? Bir tık. Heh. Evet, derginin kalitesini yukarıda tutmak ve daha yükseğe çekmeye çalışmak uğruna dergiye gelen tüm yazıların hakemlik standartlarının seviyesini korumanın ve daha da yükseltmenin en önemli çabamız olduğunu, yani biz bu standardı yukarıda tutmak için kendi yazılarımız, EKMUD'dan gelen yazılar, Editorial Board'dan hocalarımızın geldiği tüm yazıların ciddi bir peer review'dan geldiğine emin olabilirsiniz. Yani hani herkes 3-5 hakeme gidiyor, herkes hani sayfalarca hakem önerisi alıyor ve düzeltilirse de yayınlanıyor. Hani bu konuda elimizden gelen en büyük kendi adıma obsesyonu sağlamaya çalıştığımı söylemeliyim. Evet, teşekkürler. 16-18 dönemi YK, şu anki yönetim kurulu, daha önceki yönetim kurulu üyeleri, MJIMA'ya atıf yapan herkese, yazı gönderen herkese, Hatice Hanım'a gerçekten müteşekkirim. Derginin ana kahrını o çekiyor, hepimizin kahrını. İlke Hanım bir süre hizmet etti dil editörü olarak, ona teşekkür ediyorum. Evet, eşim istatistik editörü. Yani istatistik içeren bütün yazılar istatistik editörü tarafından görülüyor yazımızda. Ama eşime de gerçekten derin bir teşekkür borçluyuz bizim MJIMA olarak. Deniz ve Uğur'a, yani benim bir Uğur yeni uzman oldu ama Deniz de hani en kıdemli asistanlarımdan birisi. Onların bana desteği açısından çok müteşekkirim dergi açısından. Onlar gerçekten ciddi destek veriyorlar. Kongre Abstraktlar yönetim süreci için hani o hani şöyle emoji olmayı tercih ettiğim süreç için Sinem Hanım'a gerçekten editleme için editörler kuruluna ve EKMUD YK'ya hani son 4 senedir yönetim kurulu da bizim derginin son editleme kısmında bize çok ciddi destek veriyor. O konuda kendilerine müteşekkiriz. Tabii ki bunların hepsinde hakemlerimize ve editörler kuruluna, yani onlara müteşekkiriz. Evet, İzmir'den, Göztepe'den yarın kritik bir maçımız var. Puan kaybedersek küme düşme iyice problem olacak. Selamlar diyoruz. Ve 2018'in en iyi araştırma yazısı ödülü için başta size söyledim bunu nasıl seçtiğimizi.
Şeyi söylemedim. İlgili Editörler Kurulu üyesi yazıların yazarları arasında ise o yazıya puan vermedi. Ortalamana göre de sıralama yaptık. Ve birinci ödül, hani birinci yazar çok kuvvetli ihtimal EKMUD ödülü alacak yazara şey olaraktan. Birinci seçilen yazı bu yazı oldu. Filiz Sürücü Bayar, Yaşar Bayındır, Burak Işık, Dinçer Özgür, Üner Kayabaş, Çiğdem Kuzucu ve Sezai Yılmaz'ın yazısı. Evet, isteklerimizi söyledik ve ben bu yazıyı sunmak üzere